Selamünaleyküm.
Aleykümselam paşam.
İyi memnun musunuz?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gözünüzü kulağınızı dört açın. Ordugahta kuş uçarsa gözlerinizi dağlarım. Haydi yiğitler.
Oo, Doğan Ağa. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Samsoncu ortalarından haber var mıdır? Yakalamışlar mı Karamanoğlu'nun elçilerini?
Elçiler yakalanmasa ne ola paşa? Nasıl olsa sen bize her şeyi anlatırsın.
Sen ne demek istersin?
Bu hadiseleri beni geçmişe götürdü. Baltaoğlu Süleyman Paşa'yı hatırlarsın. Vaktiyle Çandarlı Halil Paşa kıymıştı ona.
Neye bağlarsın Doğan Ağa? Merak ederim.
Çandarlı'nın Baltaoğlu'na kadretmesi kendi ikbali içinde ve de sefer yönünü değiştirmek için. Düşünür dururum. Mahmud Paşa'nın makamında kimin gözü olur? Ve de sefer hususunda kim onunla ters düşmüş ola?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sübhanallah. Sen bu işte benim parmağın olduğunu düşünürsün.
Mazi tekerrürden ibaret denilmiştir paşa.
Otağı civarını koruyan senin ocağın neferleri değil miydi? Bunlar değil miydi? Madem ki bu işte bir parmağım olduğunu düşünürsün. Senin ocağı da mı satın aldım?
Zeynel de makam hırsıyla tutuşan bir muhteris. Sen Mahmud Paşa yerine sadrazam olsan, Zeynel'i de ocak ağası yapsan,
Sen hiç kendine yürümez misin de hep başkalarına yürür, fitne saçarsın. Senin içinde fitne kazanı kaynar.
biz kazanı kaynatmayız paşa. Biz kazanı deviririz. Altında kalanı da hesaba almayız.
Hesap yeri sultanın makamıdır. Eğer bu dediklerine hak verirsen vereceği cezaya razıyım. Ama eğer seni haksız bulursa kelleni vermeye razı mısın Doğan Ağa?
Nice başlar kesilir olmaz hiç soran demişiz Gülbangımızda. Adaletin kılıcı doğruyu eğriden ayırsın, leş bir yana, baş bir yana düşsün.
O halde varalım. Kimin başı düşecek görelim. Kimin başı düşecek görelim.